2024 yerel seçimlerinde İYİ Parti'yi konuşabilmemiz için aslında partinin bugüne kadar yaşadığı süreci göz önünde bulundurmamız gerek. Yani bugün İYİ Parti seçimlere tek başına girme kararı aldı. Hür ve müstakil bir siyaset anlayışını benimsedi. Ancak tüm geldiği bu nokta aslında yaşadığı sürecin bir sonucu olarak karşımıza çıkıyor. Yine Fadime Hanım bir takım sorunlardan bahsetti. İşte bunların ilkini ideolojik kimlik dedi, ikincisine liderlik dedi, Akşener'in liderliği dedi. Bunlara belki de bir işte özgün ve orijinal siyaset üretememe sorunu da eklenebilir. İdeolojik kimliği büyük oranda Fadime Hanım açıkladı. Orada Murat Hocam da eklemeler yaptı. İYİ Parti'nin o merkez sağ iddiasına yönelik bir takım değerlendirmelerde bulundular. Bence buradaki en önemli sorun aslında İYİ Parti bir merkez sağda boşluk olduğunu iddia etti ve bu boşluğu dolduracağını söyledi ama AK Parti'nin buradaki pozisyonunu reddettiğini düşünüyorum. Çünkü AK Parti uzun zamandır tek başına aslında merkezi ve merkez sağı güçlü bir şekilde dolduruyordu. Yani burada ilk hata da bence aslında burada yapıldı ve tabiri caizse gömleğin ilk iliği yanlış iliklendi. Yine işte MHP'li birçok isim İYİ Parti'ye transfer edilmişti. İşte parti teşkilatlarında MHP'liler ağırlığı oluşturmaktaydı. Dolayısıyla bir noktadan sonra İYİ Parti merkez sağ iddiası için fazla milliyetçi bulunmaya başladı. Bu durumda da aslında MHP'den kendisini ayrıştırması gereken bir durum ortaya çıktı. Bunu yapabilmek adına da İYİ Parti'nin milliyetçiliği biraz daha seküler ve kentli milliyetçilik etrafında dizayn edilmeye çalışıldı. Yine burada da ama sorunlarla karşılaşıldı. Özellikle içinde bulunduğu ittifak sebebiyle işte HDP ile eski adıyla ilişki kurmak üzerinden suçlandı. Ve bu iddialara da çoğu zaman etkin bir şekilde yanıt verilemedi. Bu sebeple İYİ Parti için şu tablo ortaya çıktı. Merkez sağ iddiası için fazla milliyetçi ve ülkücü ama ülkücülük için de yeterince milliyetçi olamamak. Yani karşılaştığı temel iddialar ve sorunlar bunlardı. Dolayısıyla en başta da söylediğimiz gibi hem Fadime Hanım'ın hem Murat Bey'in yani ideolojik anlamda bir konumu netleştirilemedi. Bu da tabii ki partinin kurumsal kimliğine oldukça büyük zarar verdi. Bu liderlik kriziyle ilgili aslında şunu söylemek isterim. Akşener partililerin kendisinden beklediği o güçlü ve karizmatik liderliği ortaya koyamadı.
Bence kurulduğu anda aslında zaten İYİ Parti için liderlik konusu, yani Akşener'in liderliği başlı başına sıkıntılıydı. Çünkü parti kuruluşunda işte Koray Aydın, Ümit Özdağ, Müsavat Dervişoğlu gibi isimler vardı ve bu isimlerin her birisi MHP'de siyaset yaptıkları süreçte hem Devlet Bahçeli ile hem de birbirleriyle genel başkanlık için yarışmış isimlerdi. Yani dolayısıyla parti ilk kurulduğu anda bu isimlerin hani genel başkanlık ve liderlik iddiasını bırakıp Akşener'in liderliğini kabul etmesi ileride önemli sorunlar yaşanabileceğine dair ipuçları veriyordu. Nitekim zaten yine bahsedildi. Ümit Özdağ mesela Zafer Partisi'ni kurdu partiden ayrılıp. Halihazırda Koray Aydın parti içerisinde birçok tartışmaya sebebiyet veren bir isim haline geldi vesaire. Burada şunu da belirtmek gerekiyor bence. Akşener liderliğini bu isimler arasında rekabet ederek kazanmadı. Diğer lider adayı isimlerden halk nezdinde biraz daha popüler olduğu biliniyordu. Ve bu elitler grubu da Akşener'in liderliği üzerinde uzlaşmak durumunda kaldılar bu popülariteden dolayı. Böyle de bir sorun vardı yani. Tabii önemli kırılma noktaları var bence yine Akşener'in liderliğinde. Bunların en önemlisi benim için tavır ve tutumlarının arkasında duramaması. Yani siyasette tabii ki öz eleştiri çok büyük bir erdem ve çok büyük bir cesaret gerektirir. Ancak Akşener'in söylemleri öz eleştiriden ziyade böyle pişmanlık içeren itiraflar niteliğinde oldu. Neden bahsediyorum? Biraz açmak isterim. Mesela CHP'den 15 vekil transfer edilmişti ve ilerleyen dönemde Akşener dedi ki bu hayatımın en büyük pişmanlığıdır. Veya işte 2018 seçimlerinde Abdullah Gül'ün bir çatı adaylığı söz konusuydu. Akşener bu çatı adaylığı kabul etmedi, ayrı aday oldu. Yine ilerleyen süreçte yaptığı açıklamada dedi ki işte ortaklıklarımızı ön plana çıkarıp bir bütünlük sağlamalıyız. Sonra böyle bedeller oluyor ifadesini kullandı. Yine bir pişmanlık dile getirdi. Yine 2018'de işte seçimlerden sonra partililerin çok yoğun eleştirileriyle karşı karşıya kaldı ve genel başkanlıktan istifa etti. Sonra tabii yine böyle 72 saat gibi bir süre geçtikten sonra partililerin ısrarına dayanamadığı gerekçesiyle genel başkanlığa geri döndü. Bence yani Fadime Hanım da Murat Bey de bunu belirtti zaten. En önemli kırılma noktalarından birisi Kılıçdaroğlu'nun adaylığıydı. Burada yine dile getirildi. Hani çok erken bir hamleyle aslında Akşener 2021'de Cumhurbaşkanı değil başbakan olacağım diyerek kendi adaylığının önüne geçti. Ben burada yanlış bir siyasi öngörü ve aşırı naif bir niyetle belki de Kılıçdaroğlu'nun da aynı tutumu almasını beklediğini düşünüyorum. Tabii sonuç öyle olmadı.
Ve tabii Kılıçdaroğlu'nun adaylığının önüne geçmek için sürekli bir şekilde kazanacak aday vurgusunu kullandı. Bu kazanacak adayda da yalnızca İmamoğlu ve Yavaş'ı adres gösterdi. Ve gün sonunda şöyle bir şey ortaya çıktı karşımıza. Altılı Masa'nın diğer ortaklarını Kılıçdaroğlu'nun aday olmaması üzerine ikna edemedi Akşener. Kılıçdaroğlu'nun kendisine aday olmama konusunda ikna edemedi. Ve çok önceden yaptığı açıklamalar sebebiyle kendi aday olamadı ve bu sebeple yine bir başkasını da aday gösteremedi. Tabii zorlu bir süreçti bu. Buna rağmen bence en orijinal ve en sert çıkışlarından birini yaparak aslında masayı terk etti. Burada yaptığı açıklamada biz artık geri dönülmez bir şekilde terk ettiğini düşünmüştük. Çünkü hani kumar masası, noter masası ve satır aralarında çok daha sert ifadelerin yer aldığı bir açıklamaydı. Ama yine tabii yine 72 saat gibi bir süre geçmişti sanırım olayın üzerinden. Masaya bir şekilde geri döndü. Tüm bunlar neticesinde aslında sandıktan da 2023 seçimlerinde kötü sonuçlar alındı. Ve bunun üzerine artık Akşener hür ve müstakil siyaset kararı aldı. Ama biz şu an gördüğümüz aşamada bu karar da partilerin bir kısmını kabul ettiremediğini görüyoruz. Ve yine bir liderlik krizi yaşadığını görüyoruz. Çünkü yeni bir istifa dalgası başladı hür ve müstakil siyaset kararına karşı bir şekilde. Tabii yine bence çok önemli olan bir şey daha var. Cumhurbaşkanı olması için hani uğruna masayı terk ettiği, işte kardeşim dediği veya Saraçhane çağrısına genel başkanından önce kendisinin koştuğu İmamoğlu, hür ve müstakil siyaset kararından sonra aslında Akşener'i karşısına aldı. Burada bir şey gördük işte. İBB Meclisi ve yerel aktörler üzerinden İmamoğlu'nun Akşener'i ekarte ederek bir arka kapı diplomasisi yürüttüğü ortaya çıktı. Ve tabii bundan sonra da Akşener ve İmamoğlu arasındaki ipler tabii koptu. Ancak bu durum yine Akşener'i liderlik krizini gözler önüne serdi. Çünkü Akşener'in tercihleri tartışılır hale geldi partililer nezdinde. Yine ilk başta bahsettiğim o üçüncü problemi söylemek isterim aslında. Özgün, orijinal bir siyaset ve söylem veya politika üretilemedi İYİ Parti'de. Bence bunun en önemli sebebi aslında kurulduğu andan itibaren CHP'nin desteğini alması ve bir yerde artık hem varlığını hem de kazanımlarını ittifaka borçlu hale getirmesiydi.
İttifak içinde yer alması aslında her konuda bir şekilde ittifaka bağlı hale gelmesiyle sonuçlandı. İşte CHP'nin destekçisi ve yardımcısı konumunda yer aldı ve CHP'den çok da farklı bir şey üretemedi. İşte mesela güçlendirilmiş parlamenter sistem savunulurken CHP kanadında İYİ Parti kendince bunu biraz daha özgünleştirmek istedi ve iyileştirilmiş parlamenter sistemi kullandı. Tabii bu da ne kadar özgün ve ne kadar bağımsızlığı tartışılır. Veya işte Murat Bey'in yine söylediği gibi tezkere konusunda CHP bir tutum aldığında, mesela Libya tezkeresine hayır dediğinde bu bir şekilde faturası seçmen nezdinde İYİ Parti'ye kesilen durum haline geldi. Dolayısıyla bu tür sorunlar aslında İYİ Parti'yi yine zora sokan şeylerdi. 2019 yerel seçimlerinde İYİ Parti ve CHP arasında mesela çok geniş bir ittifak yapıldı. Burada da biz CHP'nin yine İYİ Parti sayesinde aslında 5'i büyükşehir, 5'i il olmak üzere 10 yeni belediye kazandığını gördük. Ama karşılığında İYİ Parti hiçbir büyükşehir kazanamadı, il belediyesi de kazanamadı. Yani burada İYİ Parti'nin ittifak içindeki konumu artık kazanmayan ama kazandıran parti konumuna geldi. İYİ Parti bunu biraz daha işte kilit parti üzerinden formüle etmeye çalıştı ama bence bu formülasyon da altılı masayla birlikte son buldu. Çünkü altılı masada artık İYİ Parti hiç seçim geçirmemiş olan Deva ve Gelecek Partisi ile ve oy oranı çok kısıtlı düzeyde olan Saadet ve Demokrat Parti ile eş düzeyde konumlandırdı ve o kilit rolü de artık ondan alındı. Yine değerli katılımcılarımız bahsetti, HDP ile ilişki iddiaları çok belirleyici oldu bu süreçte. Bu iddialar net bir şekilde cevaplanamadı. Belirtildiği gibi seçmen ikna edilemedi ve 2023 seçim sürecinde de Akşener ve partililer seçim kampanyasını, vaatleri, işte projeleri konuşmak yerine hep bu iddiaları yanıtlamak, işte HDP ile ilişkimiz yok, masadan neden kalktık, masaya neden döndük, hep bunlar üzerine bir seçim süreci yürüttü. Bu sebeple de tabii başarı elde edilemedi. Yani İYİ Parti'nin aslında ittifak siyasetinin maliyetini seçimlerde ödedi bir şekilde ve bu sebeple de artık bağımsız bir siyaset, işte özgün bir siyaset ihtiyacı da görmezden gelinemeyecek şekilde ortaya çıktı ve İYİ Parti'nin o varoluşsal krizi açığa çıktı bütün çıplaklığıyla. Nitekim seçimlerin hemen akabinde de ittifak bitirildi. Sürem de bitti sanıyorum. Hemen son cümlelerimi söyleyeyim. İttifak bitirildikten sonra işte hür ve müstakil siyaset anlayışı benimsendi. İşte adaylar açıklandı, seçimlere özü başına girme kararı alındı. Ve aslında çok da yeni olmayan bir üçüncü yol stratejisi benimsendi. Tabii hür ve müstakil siyaset çıkışından sonra hızlı bir şekilde İYİ Parti kendi adaylarını açıklamaya başladı. Burada en çok tartışılan konu şuydu, hani ittifaktan ayrıldı ama yine tırnak içerisinde tavşan aday göstererek önemli yerlerde bir şekilde ittifakı sürdürecek mi tartışma konusuydu. Buraya da kendince bence işte mesela İstanbul'da Buğra Kavuncu gibi işte parti içerisinde İstanbul için en güçlü aday sayılabilecek kişiyi göstererek bu iddiaları da kendince yanıt vermeye çalıştı. Ama şimdi kampanya sürecini de değerlendirirken şunu belirtmemiz gerek. İYİ Parti'nin şu an benimsemiş olduğu bu hür ve müstakil siyaset, işte üçüncü yol siyaseti, bu bahsettiğimiz sorunlardan İYİ Parti'yi kurtaracak bir çözüm olduğunu düşünmüyorum. Şöyle, zaten şu an hali hazırda hem dünyada hem de bizim ülkemizde bir aslında üçüncü yol popülizmi diyeceğimiz bir strateji mevcut. İşte muhalif blok içerisinde yer alan partiler kendini o muhalif bloktan ayrıştırarak hem iktidarı hem muhalefeti çok daha özgür ve bağımsız bir şekilde eleştirebilecekleri bir strateji benimsiyorlar. Ama İYİ Parti'nin sorunu sadece söylem bağlamında var olan bir sorun değildi. Yani söylediğimiz gibi işte ideolojik sorun, liderlik sorunu ve özgün bir siyaset sorunu vardı. Üçüncü yol belki onu ittifaktan bağımsız kılabilir ama özgünlük problemi hala çok büyük bir şekilde önünde duruyor. Burada da şöyle bir durum söz konusu. Üçüncü yol Türkiye'de de yeni bir strateji değil ve halihazırda şu an işte Zafer Partisi, Yeniden Refah Partisi, hatta DEM Parti kendileri ifade ediyor bunu. Üçüncü Memleket Partisi, Üçüncü Yol Partisi olduğunu söyleyen partiler. Ve her birisi belli bir bağlamda söylemi benimsemiş. İşte kimi daha liberal bir konumda yer alırken kimi daha aşırı sağcı bir konumda yer alıyor vesaire. Dolayısıyla İYİ Parti burada bu sefer üçüncü yol partilerinden nasıl ayrışacak? Bu önemli bir konu. Yerel seçim kampanyasını sordunuz. Mesela işte bütün adaylarını belirledi, aday tanıtımı yapıldı, yerel seçim beyannamesi açıklandı. Bence yerel seçim beyannamesinde de Akşener'in bu tanıtım toplantısında yaptığı konuşmada da mesela sığınmacı karşıtlığı biraz daha ön plana çıktı. Bunu gördük. Hem beyannamede yer aldı hem Akşener birazcık buraya vurgu yaptı. Burada da şöyle ilginç bir durumla karşı karşıya İYİ Parti kendisinden kopup işte aşırı sağ, Batı benzeri aşırı sağ bir söylemi kullanan Zafer Partisi'nden nasıl ayrışacak? Bence bunu konuşuyor olmamız da ilginç bir şey. Bir partinin kendinden kopan bir partiye benzeme sorunuyla karşı karşıya olması biraz ilginç bir durum. Dolayısıyla şu an için benimsenen yol sorunların çözümünde çok aktif rol oynayabilecek bir yol değil. Biraz daha İYİ Parti'nin kendi içindeki o analizi daha doğru bir şekilde yapması ve bu çerçevede daha doğru çözümler üretmesi elzem gibi görünüyor.